Bakın buraya, eşini aldatanlar iyi dinlesin. İnsanın eşini aldatması hainliktir. İnsanın eşini aldatması hayasızlıktır. Yani senin eşin sana gençliğini vermiş, sen kalkıp hainlik yapıyorsun, onu aldatıyorsun. Hz. Peygamber aleyhisselam Miraç gecesine çıkarken birilerinin azabını gördü. Mahşerde görecek olan bu azabı Hz. Peygamber anlatıyor bize. Hz. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, tertemiz et varken leş yiyenler gördüm, leş yiyenler diyor Hz. Peygamber aleyhisselam. Sordum, dedim ki ey Cibril, subhanallah, yanında tertemiz et var, mis gibi et var. Niye bu leş yiyor? Niye pis eti yiyor? Hazreti Cibril cevap verdi aleyhisselam. Dedi ki ya Resulallah, onlar kendi eşi varken başkalarının namusuna göz dikenlerdir. Kendi eşini aldatanlardır. Kendi eşine ihanet edenlerdir. İşte onlar kıyamet günü tertemiz et önlerinde dururken leş yiyecekler. Çünkü sen hainlik yapıyorsun. Sen hayasızlık yapıyorsun. Allah Azimuşşan ikinci evliliği anlatırken bile diyor ki en hayırlısı birdir. İkinci evliliği bile anlatırken en hayırlısı birdir.